Hoşuna gidiyorsa alalım. Bu kaldı. Başka kalmadı. Şu anda haftaya gücük, gücük yani dayı. Bununla kaldı. Şu an bakacaksın, bulabilirsen alacağım. Bulamazsan haftaya büyür. Evdekine büyür getiririm. O öyle yardımcı olur. Sana sola tutar. Ama dört yüz beş yüz tane verir.
Ha Muhsin. Fide zamanı mı?
Evet abi.
Fide mi? Şimdi ne ne oluyor bir anlat. Şimdi ne diyeceğiz?
Neyini anlatayım abi? Ne istiyorsun?
Fideyi alıp ne yapacağız? Dike...
Fideyi alıp tarlayı dikeceğiz.
He. Dikeceğiz.
Allah nasip ederse Temmuz'un on beşinden sonra da yiyeceğiz.
Şıkır şıkır, ha, organik organik yiyeceğiz.
Tabii. Organik organik yiyeceğiz abi Allah nasip ederse.
Ha. Bunda ne fidesi?
Onlar hıyar.
Hmm. Hıyar fidesi ha.
Evet.
Şunla salata, koy, kapya biber.
Onlar da köy hıyarı.
İyi. Şimdi dikeceğiz ha bunları alıp. Kaç para fidelere kaç para?
Allah nasip. Abi Demet'i yirmi lira diyoruz bu sene.
Demeti yirmi lira. Yani şu şöyle bir tane.
Öyle değil, öyle değil. O beş lira.
Na, o beş lira mı?
Şu bağları.
Ha bağla, bağla yirmi lira.
Bağları.
Bu ne? Bu ne? Biber ha?
yirmi altı yirmi yedi tane koyuyoruz. yirmi beş tane diye satıyoruz.
Charleston biberi. He.
Bağı yirmi lira.
Bağ yirmi lira.
Evet.
Bunları sen yetiştirdin ha?
Allah aşkına.
İyi hadi bakalım. Kolay gelsin. Pazar ola.
Teşekkür ederim.
Hadi bakayım. Eriştele var ha? Sen mi yapıyorsun bunları? Yaşma al, yaşma al. Yaşma al. İyi. Kız, kızılcık. Kızılcığın eşisi. İyi demedin ya. Kaç para? Yumurta kaç para? üç lira. Yumurtanın tenesi üç lira. Baksanıza. Kocaman. Organik. Kolay gelsin.
Bir şey yapacağım.
Abici kolay gelsin. Domates ha?
Domates, biber.
Fide zamanı ha? Ekeceğiz şimdi.
Ekiyoruz, dikiyoruz, satıyoruz, bir şey ne yapıyoruz?
Ha. Ha. Keçi sütü varmış bakın. Keçi sütü kaç para?
beş kilosu yüz yirmi.
beş kilosu yüz yirmi liraymış. Keçi sütünün. Hmm. Kolay gelsin. Fidele.
Geç kaldın bugün, geç kaldın.
Niye? Niye?
Geldim televizyoncular çektiler çektiler gittiler.
Geçsin de canım. Onların kanalı ayrı, bizimki ayrı. Siz sattınız mı?
Sen de hangi kanalda? Sen hangi kanalda çıkıyorsun?
Biz Gönüllerin kanalındayız.
Çubuğ kanalı, kanalı yok. Sen nereden?
Gönüllerin kanalı var. Fidele bu sene pek çok.
Adama mı gelmiş lan bu?
Merhaba, merhaba.
Merhaba abi, merhaba. Hangi köy?
Seni seni takip
Akkaya Köyü.
Akkayalıyız, Akkayalıyız.
ediyoruz ya.
Hangi köy abi?
Adada, Adadağ'ın
Akkaya Akkaya.
Akkaya.
Bozkurdu.
İstanbul'dan senin bak İstanbul'dan gel- geliyor, seni takip ediyor.
<laughs> He, sağ ol abi, hoş geldiniz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Takip ediyoruz seni.
Memleketi tanıtıyoruz.
Aynen, devam.
Devam. Evet, şöyle bir pazarın nabzını tutalım. Patates on beş lira. Soğan da on liraymış bak. Bu soğan mı? Aa, orada bak. E bitirememişsin, nazar değmiş. Bitti mi? Ha, bitirmiş, iyi, iyi. İyi, Allah daha çok versin. Evet, pazarın pazarın nabzını tutuyoruz. Değil mi bakayım?
Pazar ucuz ya.
Her şey süper mi?
Her zaman.
Tamam, süper manavdayız. Kiraz kaç para kiraz?
Kiraz altmış lira.
Ulu, kiraz altmış lira. Şey eruk eruk.
kırk lira.
Ulu. Ulu ulu ulu. Şöyle temel sa o, bak Ahmet abi. <laughs> on sekiz. Pembe domates yirmi. Bilginiz olsun. İstanbul'dan ucuz bura. Öyle mi? Öyle mi değil mi? Bak. Ne alıyorsun? Ne alıyor öyle? He? Ses sessiz. <laughs> Ee, salatalık. Salatalık on lira. Pazarın genel olarak nabzı. Kayısı yirmi lira. Gençler. Hmm. Pazarın nabzını tutuyoruz. Portakal on altı lira. Pazarda son durum büyüle. Pazar. Rami Bey. Karpuz kaç para?
Karpuz on iki buçuk lira beyefendi.
on iki buçuk lira. Düştü mü o kadar ya? Cigara içmen yasak.
Açık alan.
Açık alan mı? Ha tamam. Patlıcan on beş lira bakın. Biber, biber, sivri biber kaç para? yirmi lira. Sivri biber. Ucuz değil mi? Ucuz mu pahalı mı bilemiyorum. Koy biber on beş lira. on iki buçuk. Merhaba. otuz beş lira tarla çileği. Elma yirmi lira, yeşil elma. Başka var mı? Fasulye, Ayşe fasulye yirmi beş lira. Pazarın şimdilik durumu böyle. Şey kaç para ki ha karalahana? Kuru soğan on lira. Kargı pazarında durum böyle. Gençler. Bakıyoruz. Ana Burak nerede ki? Limonu görünce aklıma geldi. Burak'ın yanına gidelim dur. Şimdi bağırı çağırı bakın şimdi izleyin izleyin bakın. Allah'ın bakın şuna.
Burak Bey. Sesin gelmiyor. Niye, <laughs> hasta mısın? Nazar değmiş. Burak Bey'e nazar değmiş. Karpuz kaç para? on lira mı? La aha, ucuz yeri bulduk. Ucuz yeri bulduk. Çilek kaç para kanki?
Kargı kırk beş Hastayım.
La senin sesin niye çıkmıyor? <laughs> Ne hastasın?
Soğan unutmadı.
Ana. Sesi çıkmıyor la.
Hastayım hastayım.
Eyvah. Yerli muz yirmi lira. Bu kaç dedin? Çilek kaç dedin?
kırk lira kırk beş lira.
kırk lira kırk beş lira. Ha, şu kırk beş liraymış. Karpuz on lira dedin ha? İyi bakalım. Limon. Limon on lira. Gidi gel on beş mi? Ne al on beş? on lira yazıyor. Bana?
on iki buçuk.
on iki buçuk mu? Ha, bırakacak mı limon? He? Bırak, akşam bırak. Ya bırak işte, kasa bırak. Ya ne bileyim kilosunu getir, kadı kayıp tartalım. Tamam mı? Ve aha. Kargı pazarı büyüyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Selamünaleyküm olsun herkese.